Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar. Evet, bu görmüş olduğunuz sevimliler bizim cüce koşin civcivlerimiz.
Evet, damızlık adaylarımız bunlar arkadaşlar.
Aslında bunlar normalde bayağı büyükler. Yani kaç haftalık oldular?
Yani 2 haftayı geçtiler mi?
Olabilir ama yeni çıkan civcivle neredeyse aynı boyuttalar.
Evet, çok çok azıcık belki değil mi?
<laughs> Evet, normalde şöyle kanatları falan artık oluşmaya başladı.
Biraz büyüyor olabilir. Oluşmaya başladı.
Bunlar böyle.
Tabii tabii biz sözünüzü kesiyorum. 2 hafta, yaklaşık 2 hafta falan dedik ama şimdi bu zaman o kadar hızlı ilerliyor ki bize sanki daha yeni gelmiş gibiler ama belki de biraz daha fazla da olmuş olabilir.
Evet. Onun bir tarihine bakmak lazım, evet.
Tabii tabii.
Biz bunların yumurtalarını almıştık arkadaşlar, karışık.
Hı?
Böyle karışık çıktılar. Evet, bunlardan
Karışık derken bunlar
kendi içlerinde çeşitleri var işte. Kırmızısı var. Sonra gold'u var galiba. Mautlit'i var. Birçok çeşidi var.
evet.
Şu an hatırlamadığımda
Bunlar hepsi ayrı ayrı ama biz aynı yerde tutuyoruz. Büyüyünce bunları renklerine göre ayıracağız.
tabii.
İnşallah bir aksilik çıkmazsa.
Evet, yumurta zamanında falan. Yani bunlar şey gibi düşünülebilir. Brahmaların cücesi şeklinde.
Evet. Paçalı paçalılar zaten.
Çok sevimliler. Evet arkadaşlar, tavuk çeşitlerimizi <laughs> çoğaltıyoruz.
Özellikle süs tavuğu değil mi?
Süs tavuğu Hint var mesela. Onu da göstereyim olmasa. O süse giriyor mu Hint tavuğu da?
Yani bu tür tavukların herhalde hepsi süse giriyor.
Giriyor herhalde.
Biz de yabancısı sayılırız. Yavaş yavaş giriyoruz biz de.
Yavaş yavaş biz de alışıyoruz.
Şöyle paçalılarını gösterelim. Çok maşallah. Gördüğünüz gibi hakikaten cüceler arkadaşlar. Evet, elinizle daha iyi anlaşılabilir bu.
Evet, gel bakalım.
Evet, çok tatlılar.
Evet, tavukların genel manada bakımı kaza, ördeğe göre çok daha kolay. Hindi ile de biraz benziyorlar değil mi bakımları?
Evet ama hindi daha bir zor.
Hindinin civcivi çok zor, evet. Yani onun için de ayrı bir video paylaşabiliriz aslında. Gerçekten hindi civcivi yumurtadan çıkması çok iyi. Çıkımı çok kolay. Yumurtadan neredeyse hiç müdahale gerektirmiyor. Ama çıktıktan sonra
Evet arkadaşlar, yani biz canımızdan bezdirdi tabiri caizse.
<laughs> otomatik bir ısıtma sisteminiz yoksa, böyle elektriksiz bir yerde yaşıyorsanız.
İşiniz çok zor arkadaşlar.
Evet, bunları yanına getireyim mi Hintleri de?
Olabilir ya da <clears throat> bunlarla alakalı isterseniz bunları kaldırabiliriz de direkt. Hintleri getirebiliriz. Çünkü arkadaşlar direkt onu görmek isteyebilir.
Bunların da taliplisi farklı oluyor. Yani böyle hobici arkadaşlar, küçük bahçesi olanlar falan tercih ediyorlar. Çok sevimli oluyor.
Evet.
Bir de tabii cüce olunca ne oluyor? Az yem tüketiyor.
<laughs> Evet.
Bunlarda da bir tüneme şeyi var, merakı var. Böyle hemen bir yer bulduğu zaman tünemek istiyorlar. Uyuyor musun sen? Hey.
Bizim için en önemlilerinden birisi de az yem tüketmeleri değil mi?
Az yem tüketmeleri. Bizim burası da tavuklar için bir avantaj, dezavantaj, bir avantaj. Şöyle arkadaşlar, etrafımızda tavuk işiyle uğraşan olmadığı için tavuklar daha hassas tabii hastalık açısından. Yani biraz daha rahatız.
Biraz daha rahatız.
Ve de yaylım alanı bırakıyoruz tavukları, çok uzaklaşmıyorlar. Mesela kazı bırakamıyoruz. Hindiyi bırakamıyoruz çok fazla.
Evet.
Gidiyorlar yani, uzaklaşıyorlar.
Hatta geçen senelerde değil mi ne kadar uzaklardan getirmiştik. Hatta çobanın biri uyarmıştı. Aşağı tarafta kaz var falan gibisinden.
Evet, çeşmenin oraya falan gitmişlerdi. O yüzden tavukları şey yok yani, tavuklarda ne diyelim? Peşlerinde dolaşma yok yani. Bırakıyoruz tavukları kendi hallerinde. Bir de burası ormanlık olduğu için ağaçların altında epey bir böyle gazel var. Onların altından herhalde börtü böcek topluyorlar. Bir şeyler bulup karınlarını doyuruyorlar bir şekilde.
<laughs> Evet.
Bunlar artık sabrı kalmadı. Şu Hintleri de şöyle alayım da.
Tamam.
Evet.
Bunlar da Hint civcivlerimiz arkadaşlar.
Gel bakalım siz.
İnşallah
Ömürleri varsa.
ömürleri varsa önümüzdeki senenin damızlık adayları.
Evet, bunlar uzun uzun tabii Hintler. Bayağı bir uzunlar. Biraz karıştıralım. Şunları koyayım ben geri o zaman. Gelin bakayım siz.
Daha iyi fark edilebilir belki.
Başka var mı? Bir tane daha var.
Bir de şurada var herhalde.
Var mı? Hangisi?
En sondaki şu.
Bu mu?
Aha.
Yok, değil bu. Hint.
Hint mi?
Paça yok.
Siz daha iyi anlıyorsunuz.
Hintlerde paça yok. Ve de çok uzunlar maşallah böyle zaten bunlar dövüşçü. <laughs> Yani arkadaş şey demişti, iki horozu aynı kafeste koyulmuyormuş arkadaşlar. Sürekli çünkü kavga ediyorlarmış.
Peki bunlar kaç haftalık?
Bunlar aynı değil mi?
Bunlar bir haftalık olması lazım.
Bir haftalık mı? Sonra mı aldık? Ha, evet, bunları sonradan aldık. Ona rağmen evet.
Değil mi? Yaklaşık bunlar bir haftalık ve bayağı uzadılar arkadaşlar. Dediğimiz gibi karışıyor. Çünkü niye arkadan devamlı işte farklı cinsler geldiğinden dolayı evet deftere bakmak gerekiyor.
Not alıyoruz ama şeye bakmak lazım yani, deftere bakmak lazım. Bir de bu Hintler daha dayanıklı oluyormuş arkadaşlar. Yani böyle çok hijyen istemiyorlarmış.
Hastalığa karşı değil mi? Daha dayanıklı.
Evet. Belki soğuğa da dayanıklı olabilirler. Şimdi bizim burası soğuk olduğu için Onu da bir araştırabiliriz.
İşte bu sene inşallah görürüz gibime geliyor. Bir ölüm kalım, bir hastalık gelmezse.
Bunların da yine bir sürü çeşidi var.
Biz birçok çeşidinden aldık herhalde değil mi civcivinden?
Evet.
Bakalım ne çıkacak.
Yine bunları da, ha yok, bunları civciv olarak aldık, evet. Bunu da yumurtadan sanmıştım.
Aslında fiyatlarından da bahsedebiliriz. Hem cüce koşinlerin hem bunların civciv fiyatları.
Olabilir.
Bunların arkadaşlar civciv fiyatları 40-50 lira aralığında filan. Ama civcivini pek satmak istemiyorlar. Hatta bizim aldığımız arkadaşa da buradan selamlar eğer seyrediyorsa. Civcivden ziyade yetiştirip satmayı tercih ediyorlar.
O zaman kaçtan gidiyor?
O zaman çok daha karlı. Yani orada ucu açık o. Yani hayvanın sağlıklı olup olmaması, boyu, posu.
Hı hı.
Orada arkadaşlar fiyat inanılmaz artıyor. O yüzden civcivini pek satmak istemiyor arkadaşlar. Cüce koşinlerde yine onların fiyatları da sanırım 40-50'ye yakın.
Yani bu süs tavukları kategorisi hemen hemen aynı herhalde, değil mi? Brahmalar da öyle. Biz de o civarda satış yapıyoruz.
Evet, Brahmaların satışı da haftalık fiyatları arkadaşlar bu. 3-5 günlük haftalık. 2 hafta, 3 hafta, 4 hafta her hafta üstüne koyarak devam ediyor süs tavuklarında. Ona kanaat getirdik artık. <clears throat> Evet, Hintlerimiz de gördüğünüz gibi.
Daha öncesinde de <laughs> fizanlarımız vardı, rahibefizan. Onları da çekmiştik. Bakalım daha böyle birkaç çeşit daha hoşumuza gidiyor. Belki onlardan da alırız.
Evet. Aldıkça onları da paylaşırız.
Evet. Ya da mesela izleyicilerimizde çok tutulan şeyler varsa, böyle yıllarında vermiş hobiciler diyorlar varsa bize de tavsiyede bulunabilirler, evet.
Mesaj da atabilirler. Ama bir spoiler verecek olursak bir tavşan siparişimiz var değil mi? Çok güzel.
<laughs>
<laughs> İnşallah gelirse onu da çekeriz. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı, bizi desteklemeyi de unutmayalım lütfen.
Evet, biraz ara verdik.
Evet. Ama yeni videolarla, yeni işte değişik akımlarla tabiri caizse karşınızda olmayı ümit ediyoruz.
Evet, bakalım ne yapacağız bu kanatlı alemiyle.
Ve <laughs> tavşan alemi. <laughs> Evet. Hintlerimiz de bu şekilde.
Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın. Mutlu kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.